Toko guardian spirits and you have a premonition.
Güneş Hotel İstanbul'daki evinin sloganıyla otuz yıl aşkın bir sek- e, süredir sektöre hizmet veren bir oteldir. E, bu süre içerisinde misafirperverliği her zaman kendine bir e, doktrin e, ilan etmiş ve e, hedefleri arasında bunu hep ön sıraya taşımıştır. E, bu bilinçle e, otuz yıl çok uzun bir süre e, olması dolayısıyla e, otelimizde sürekli yenileme, yenileme, e, yenilemeler yapılmaktadır ve bu hiç bitmemektedir. E, kimi zaman e, otellerde e, yeniden yapmak her zaman e, çok daha kolaydır. Ama çalışan bir otelin e, içerisinde bu yenileme işlemleri her zaman çok zor olmuştur. E, otelimizin ön, e, önünde metro, metrobüs e, ve otogarın, e, bize havalimanının çok yakın oluşu misafirlerin sürekli tercih ettiği bir otel haline gelmemizi sağlamıştır. Otelimizde e, diğer misafirlerin memnun olması açısından e, zengin bir açık büfe kahvaltıya sahibiz. Yaklaşık yüz otuz çeşit e, ürün e, sergilenmektedir. Sadece e, adetsel değil, e, içerik olarak da e, kuvvetlidir. E, ürünlerimizin e, hepsi markalı ürünler olup e, misafirlerin aklına e, bir şey takılmamasını e, bu noktada e, azami gayret gösterilmektedir.
Otelimizde en çok dikkat ettiğimiz konu yemektir. Mutfağımızda iddialıyız. Güzel yemeklerimiz vardır. Yediğiniz her şeyden memnun kalacaksınız bize geldiğinizde. Ee, kahvaltıdan genel olarak bütün müşterilerimiz çok memnunlar ve bunu her zaman e, iyi kalitede tutmak için dikkat ediyoruz. Öğlen ve akşam yemeklerinde özellikle şirket yemekleri, e, toplu organizasyonlar, kına, nişan gibi organizasyonlarda da e, her şeyin tazesini ve en iyisini kullanmaya gayret gösteriyoruz.
Merter e, bir tekstil, aynı zamanda bir tekstil merkezi. Bunu niye e, sizlerle paylaşmak istedim? E, en uygun fiyata e, kaliteli e, ürünleri bulabileceğiniz, e, alışveriş yapılabilecek ender e, mekanlardan bir tanesi. Dolayısıyla siz e, misafirlerimizi e, Güneş Otel'de ağırlamaktan mutluluk duyarız.
Toko guardian spirits and you have a premonition.